İbiş'in Hastalığı isimli bir ibiş kukla gösterisi takdim ediyoruz. <laughs> Dünyada her şeyin başı sıhhat. Bir insanın sağlığı olmadı mı, sıhhati de olmaz. Sıhhati olmadı mı da artık yaşamaya hakkı yok gibidir. Biz de geldik gidiyoruz demektir. Şu İbiş'i çağırayım da bir doktor çağırmasını rica edeyim. İbiş! İbiş!
Efendim buyurun, buyurun efendim buyurun.
Oğlum İbiş.
Buyurun efendim.
İbiş evladım.
Efendim buyurun dedik ya, Allah Allah.
Oğlum İbiş. Ben hastayım.
Efendim.
Ben hastayım.
Ben de pastayım.
Allah Allah. İbiş, bende hastalık var.
Ne olacak hastalık?
Bende 20 tansiyon var.
Efendim.
Bende 20 tansiyon var.
Bende de 18 pansiyon var vallahi.
Oğlum evladım bende şeker var.
Bende de çikolata var ya.
Oğlum evladım bende kalp var. Bende de bumbarla ciğer var. Bende kum var, kireç var, taş var.
Söyleseydin senden bir ev yapardık şu tarafa ya.
Oğlum evladım alay etme. Ben hastayım.
Ne olacak hastaysan?
Aman oğlum, aman çocuğum, aman aman aman. Aman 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 aman.
Aman gitme sakın ha, aman gözünü seveyim. Gıdı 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 ha.
Aman İbiş, şimdi git bana hemen bir doktor çağır.
Efendim?
Hemen bir doktor çağır.
Şimdi mi çağırayım?
Oğlum git bir doktor çağır.
Olur beyefendi, yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Aa, her şeyin başı sağlık dedim ya. Bir insan hastalığı...
Beyefendi ben gideyim mi doktor çağırmaya?
Ne var? Oğlum git dedik ya doktor çağır diye.
Olur, yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Evet, hastalık insanların en büyük derdi.
Beyefendi ben doktor çağırmaya gidiyorum bak, yanlış olmasın.
Ne var? Oğlum git doktor çağır dedik ya.
Yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Evet, her şeyin başı sağlık. Sağlığı olmadı mı?
Beyefendi doktor kadın mı olsun erkek mi olsun beyefendi?
Ne var? Oğlum kadın olsun, erkek olsun, doktor olsun.
Yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Evet, her şeyin başı sağlık. Bir insanın içerisinde ne var?
Beyefendi doktor sakallı mı olsun bıyıklı mı olsun?
Oğlum sakallı olsun, bıyıklı olsun, doktor olsun.
Yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Evet, işte ben de bu ibişten her zaman ne var?
Beyefendi doktor gözlüklü mü olsun gözlüksüz mü olsun?
Oğlum gözlüklü olsun, gözlüksüz olsun, doktor olsun.
Yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Evet, bu ibişten çektiğimi Allah kimseden çektirmemiştir bana.
Beyefendi doktor ceketli mi olsun pardüsülü mü olsun beyefendi?
Ne var? Oğlum pardüsülü olsun, ceketli olsun, doktor olsun.
Yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Evet, her sözümü yanlış anlar.
Beyefendi doktor pantolonlu mu olsun şortlu mu olsun beyefendi?
Ne var? Oğlum pantolonlu olsun, şortlu olsun, doktor olsun.
Yanlış olmasın deme lazım, hadi eyvallah.
Ah ah işte gelip böyle alay etmesi beyefendi. Ne var? Doktor ayakkabılı olsun, takunyalı mı olsun beyefendi? Oğlum ayakkabılı olsun, takunyalı olsun, doktor olsun.
Yanlış olmasın deme lazım, Allah Allah, hadi eyvallah.
Bundan çektiğim çileyi beyefendi. Ne var? Doktor sünnetli mi olsun, sünnet
Pete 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 pete.
Ah ah Allah'ım ya Rabbi. Gelmiş de bana burada ne abuk sabuk şeyler söylüyor. Gideyim şöyle yatağıma yatayım. Bir parça istirahat edeyim. Aman ya Rabbi ya Resulallah. Bu taraftan, bu taraftan. Bu taraftan. Ya buradan gel, be, buradan. Ha. Ha, doktor merhaba. Bonjour. Evet. Bonjour.
Sen de pa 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 pa.
Efendim sen doktor. Ben doktor. Ha doktor. Ben büyük doktor. Ha bu bıyık doktor iyi. Benim babası doktor. Babasının babası doktor.
Babasının babası doktor.
Babasının babası doktor.
Babasının babası doktor.
Babasının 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 babası. Ay babanın canına baba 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 baba. Ben Doktor Palamut. Efendim ben Doktor Palamut. Beni tanıyor musun? Yok bre. Ben de eczacı İstavrit vallahi. <laughs> Efendim ben büyük doktor dedim ya, büyük doktor. Beyefendi bizim bey hasta. Aa, senin beyefendi malat. Evet benim beyefendi balat. Yok bre be, yani hasta hasta. Öyleyse ona yapacağım bir konsültasyon. Ha, ona bir istasyon yap, bana da bir durak yaparsın sonra iyi olur. Yok be mogayne mogayne. Ondan sonra gel burnumu ye. Yok be. Doktor bey hazır gelmişken beni de bir muayene eder misin? Sen hasta, hasta ya hasta. Yat şurada yat. Ne olacak? Yat. Yatayım olur. Allah kafayı vurdum, Allah kahretsin. Yat buraya yatayım, bağırma be. Şimdi seni dinleyeceğim. Ben radyo muyum ulan beni dinliyorsun? Yat buraya yatarım, bağırma lan. Kafamı vuruyorum ikide bir de. Allah Allah. Şimdi mogayne başlıyor. Başla bakalım. Şimdi oynama doktor. Oynama lan doktor. Oynama, gıdıklanıyorum ulan Allah Allah. Yat buraya, yat buraya, yatalım olur. Allah kafayı yine vurdum ben. Puh. Şimdi muayene, muayene. Nefes al. Deminden beri ne alıyordum ya? Nefes al. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Hadi be sen de dangalak mısın lan? Nefes al, nefes al, nefes kalmadı be. Yat buraya, yat olur. Allah kafayı yine vurdum be. Ha? Nefes alma. Olur, patlayayım ulan. Nefes alma. Nefes alma. Brrr. Nefes alma. Brrr. Nefes alma. Brrr. Nefes alma. Nefes alma. Nefes. Allah cezanı vermesin. Nefes alma, nefes alma, nefesi kulaklarımdan çıkarttı herif be. Yat buraya yat, yatalım olur. Allah cezanı yine kafayı vurdum be. Puh.
Şimdi oksur olur. Oksur. <laughs> Oksur. <laughs> Oksur. <laughs> Oksur. <laughs> Oksur. Hadi be sen de boğmacı oldu ulan, öksür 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 öksür. Yat buraya yat, yatalım Allah be. Ha. Şimdi buyuk mayne. Ha, bıyıklı mayne. Alo. Ne oluyor ya? Alo, kalp manyesi, cevap ver. Cevap vermez, evde kimse yok. Bre böbrek sen aradan çekil. Çekilmez, işi var orada onun. Dalak anladık ulan, dangalak oğlu dangalak. Sen beni muayene mi ediyorsun yoksa şehirler arası telefonla mı konuşuyorsun be? Efendim içeride bozukluk var. Bozukluk var ya. Çoruklar çürümüş, çürümüş. İçeride kalabalık var. Evet, düğün oluyor benim içimde. Şimdi sana bir reçete yazacağım. Sen peçete yaz, ben de masa örtüsü yazarım sana. Yok be, bir reçete yazacağım. Gideceksin eczane alacaksın. Ne eczanesi, ben ayağıma pantolon alamıyorum. Nerede eczane alayım ben? Yok bre, yani peçete yap, reçeteyi alacaksın, eczaneye gidip ilaçlar alacaksın, ilaç. Ne yazacağım? Efendim ilk defa sana yazacağım bir surup, surup. Ha, bir turup yazacaksın, iyi olur vallahi. E nasıl kullanılacak bu? Sidi sabahleyin kalkacaksın, aç karnına içeceksin bir kaşık osurup. Bir kaşık osurup, iyi. Öğlende içeceksin aç karnına bir kaşık osurup, bir kaşık osurup, o da iyi. Akşamda içeceksin bir kaşık osurup, bir kaşık osurup, ondan sonra leş gibi kokacak orası, değil mi? Allah herif belediyenin yüz numaraları sandı burasını ya. Yok bre be, yok bre be. Hadi sen burada fazla durma, beyefendi içeride neredeyse öldü. Gel gidelim onu muayene et. Muayene yapacağım. Ondan sonra bana da bir reçete yazar. Oldu, oldu. Allah cezanı versin. Isırdı köpoğlu, ısırdı. Allah cezanı vermesin. Bu gitti doktoru bizim beyefendiyi muayene etmeye, fakat bu adam deli midir nedir? Beyi bundan yalnız bırakılmak doğru değil. Ben de gideyim bakayım buna, beyefendiye ne yapacak? Efendime söyleyeyim, inşallah iyileştirir de beyefendiyle tekrar sizin karşınıza çıkar. Yine güzel güzel kukla oyunları oynarız. Efendim bu akşamki, bugünkü oyunumuz da sona erdi. Hepinize iyi günler diler. Bir başka oyunumuzda beraber buluşabilmek umuduyla hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.